Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar zeytinlikteyiz ve zeytin ağaçlarımızı budamaya başladık. Bir zeytin ağacı nasıl budanır, budanırken nelere dikkat edilir onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkamda gördüğünüz bir ağacım var. O ağacı çepeçevre dolanacağız. Hangi dalların kesilmesi gerektiğine ilk önce karar vereceğiz. Ardından alttan yukarıya doğru önce dip sürgünlerini, sonra tek dal olacak şekilde, tek gövde olacak şekilde yan dalları alacağız. Ardından çapraz gidenleri, aşırı derecede sıklık oluşturanları alacağız ve en sonunda da e, tepe budamasıyla hepsini aynı bir boya getirip ince ara yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi ağacın etrafında dolanacağım. Hangi dalların kesilmesi gerektiğine ilk önce karar vereceğim ve ardından budamaya gireceğim arkadaşlar. Ağacımız burada. Ağacımızı çepeçevre önce bir dönüyoruz. üç tane gövdesi var. Şimdi üç gövdeden teke indirince bu ağacımız daha güzel bir görüntü kazanacak. Goble bir şekil vermeye çalışacağız arkadaşlar. Ve ben karar verdim. Şu dalı tek gövde olarak bırakacağım. Bu dalı ve arkasındaki dalı keseceğim arkadaşlar. Şuradaki çatallanma bize yetecek. Zamanla bu hizalardan sürgün çıkması için neler yapılması gerektiğini de işlem sırasında anlatacağım. İlk önce dip sürgünlerinin temizlenmesiyle başlıyoruz arkadaşlar.